Mis gibi tarhanalar, çaylar. Bizim burada gelenektir kızlar. Böyle gelen misafire tarhana verilir. Bu Maraş tarhanası. Yanında da çay, bir de öğlen yemeği yerler biraz da.
Sözüm oldu. Ben sana tepsi hazırlayayım dur. Ya koyacak yer yok dur.
Evet, bakalım nasıl oluyor. Kolay gelsin.
Sağ olun,
Nasıl
Gel
hoş geldin.
gidiyor?
hele, gel hele, gel hele bak, gel hele, gel hele bak.
Nasıl olmuş?
Vallahi güzel görünüyor şu anda.
Ya.
Daha da güzelleşecek. Tahtalarını falan yaptık mıydı?
Gel.
Ay ay ay.
Al buraya koy. Gençler çayımız gel, çayımızı içelim.
Tamam.
Öğlene de bir yemek Ilıca'dan göndersin diyor babam.
Tava yaptırıyor, tava.
Sabah yaptırıyor musun?
Şey versene.
Tava.
Sabah.
Eli böğründe Maraş tava yaptırıyor.
Hadi bakalım burada.
Hadi bakalım.
Özlem Hanım, güzel bir pizza getirdim. Kendim yaptım.
Siz mi yaptınız?
Evet.
Aa.
Mükemmel. Yani bugüne kadar yediğiniz pizzalar unutun onu yerken.
Siz yaptınız.
Evet.
Ay nasıl?
Arabada getsene Yusuf.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onun da tadına bakın.
Ay teşekkürler.
Nerede? Arabada arka koltukta.
Görüyor musun? Pizza yapmış hayatım. Sen yap.